Yeni Nesil İşler'den merhaba, ben Aycan Gül. Bugün sizlere bugünün dünyasında fark yaratan, geleceği şekillendiren isimlerin ilham verici yolculuklarını sunacağız. Her biri kendi alanında devrim niteliğinde adımlar atarken gayrimenkulden otomotive, eğitimden teknolojiye kadar uzanan geniş bir yelpazede cesur fikirlerle karşımıza çıkıyorlar. Hangi sektörde olursa olsun inovasyonu, yeniliği ve başarıyı yakalamak için gösterdikleri irade hepimize yeni bir vizyon kazandıracak. Şimdi birbirinden değerli röportajlarla bu yeni nesil işlerin derinliklerine inmeye, bu heyecan verici dünyayı keşfetmeye hazır mısınız? O halde hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Kalite ve inovasyon otomotiv sektörünün olmazsa olmazı. Araçların konfor ve performansını önemli ölçüde etkileyen çalışmalara gelin beraber göz atalım.
Ben Burcu Özel, bin dokuz yüz seksen yedi Bursa doğumluyum. Uludağ Üniversitesi Kimya Bölümü mezunuyum. Ee, yaklaşık on dört yıllık bir iş tecrübem var. on iki yıldır TREDİN ailesinin bir parçasıyım ve kalite müdürü olarak görev yapıyorum. Şirketimizin ana amacı yüksek kalitede verimli ve sürdürülebilir ürünler üreterek ana sanayilerin ilk tercihi haline gelmek ve alanında lider olmak.
Otomotiv sektörünün tüm beklentilerini karşılayan şirket, özellikle kalite kontrolde oldukça dikkatli adımlar atıyor.
Parça tasarımından satış sonrası garanti süreçlerine kadar geniş bir yelpazede iç giydirme ve akustik sessizleştirici alanında otomotiv ana sanayilerin tüm beklenti ve ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz. Ana sanayiler tarafından onaylı laboratuvarımızda proje ve seri üretim parçalarının birçok testini kendi bünyemizde gerçekleştirebiliyoruz. I S O on dört bin bir, kırk beş bin bir ve I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz sertifikalarının yanı sıra J L R Q, Q bir gibi bazı özel sertifikalarına da sahibiz. Yerinde saymayan, sürekli kendini geliştiren ve bir adım ötesini düşünen her işe yeni nesil iş diyebiliriz.
Elektrikli araçlar ve ekolojik sisteme dair gelişmeler otomotiv sektöründe dönüştürücü bir etkiye sahip.
Elektrikli araçların sektöre dahil olmasıyla birlikte akustik sessizleştiricilerin önemi daha da arttı. Bunun yanında ham madde krizleri ve karbon emisyonunu azaltma çalışmalarıyla birlikte geri dönüşümü destekleyen daha hafif parçaların tercih edilmeye başlandığını görüyoruz. Örneğin çamurluk ve motor alt kapağı parçalarında plastik yerine keçe gibi geri dönüşümlü malzemeler tercih edilmeye başlandı. Bu durum da bizim için yeni ürün çeşitliliğini arttırmış oldu.
Yeni çağda yeni iş şekillerine adapte olmaya çalışırken sektörlerin yolculuğuna da sizlerle beraber göz attık. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda da farklı dünyalara kapı açmaya devam edeceğiz. Bir sonraki hafta yeni nesil işlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.